Tam burada takıl. Ananı s**erim senin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Slender'a devam ediyoruz. Dünyanın en boktan oyunu. Hani hiç giresim yoktu dedim bir video çekeyim. Dün de zaten FL videosu çektim, attım onu, herkes çok sevdi. 8 kişi izledi, 7'si benim koyayım. Yani neyse devam edelim. Başlatıyorum. Sesi kıstım bu arada. Öncekinde benim sesim duyulmuyor. Arkada müzik var. Müziğin sesi yüzde neredeyse koyayım. Tam videoydu yani şimdi. Daha iyisini yapacağım. Direkt geçiyoruz. Lego Lugası o işin. Ananı s**eyim ya. <laughs> Hiç istemiyorum oynamak ya. Zaten buraları 9-10 yaşından beri oynadığım için çok iyi biliyorum yani. Haritayı tamamen ezbere bilmesem de bu kısımları biliyorum. Şu eve, tuvalete kadar olan kısmı. Bu arada perde merde kapı falan her şey kapalı şu an. Ya s**tim yani şu an. Bir de ev boşken çekiyorum ilk defa. Onun da bir korkusu var. Ananı s**eyim. Oo, oo. Çok korkuyorum şu an ya. Bir arkamı kontrol edeyim, var mı bir şey? Tamam yok. Nerede bu aşağılık evladı ya? Hiç görmek de istemiyorum şu an. Abi çok korkuyorum şu an. Orada galiba. Ekran titriyor, bir şey oluyor. Abi çok korkuyorum ya. Aşırı korkuyorum şu an. Az önce yoktu böyle bir şey. Bir anda çok korkmaya başladım. Aa. Aşırı korkuyorum. Ananı s**eyim senin ben. Çocuğu. Lan kağıt yok burada. Oo. Tam burada takıl. Ananı s**erim senin. Geçmişini s**eyim. Neyse. Aşırı korkuyorum şu an ya. Oo yoruldu. Ananı sikeyim. Abi dedik. İlk kağıttan gittim ben. Çok korkarsam Slender gaz geçeceğim bu arada. Hiç uğraşamam yani bu oyunla. Sesim titriyor. Oo yoruldu. Ananı Oo. Bittik bittik bittik. Geçmişimiz s**ecek şimdi. Oo yine yoruldu.
Lan gitmiyor lan. Ya kesin peşimizde de hiç arkama dönesim yok şu an yani. Öyle bir çılgınlık yapmak istemiyorum şu an. Bunda kocaman bir varil vardı. Nerede o ya? Abi. Bir de bunun 20 dolar modu vardı. Sabah aydınlık falan yapabiliyorsunuz da ya ben virüslüdür diye çok şey yapmayacağım onu. Virüslere karşı katı kurallarım var baya. Steam dışında hiçbir yerden oyun indirmiyorum. Ha bu istisna. GameJolt'tan indirdim, güvenli yer orası. Bildiğim yer yani. Aynen arkamızda ya. Oo yine yoruldu. Sıkıntı değil ya böyle. Bitiririz biz. O arkamızdan gelir. Hiçbir de yapamaz. Abi rahat rahat oynayamıyorum şu an ya. Çok aşırı korkuyorum hala. Ya yine yoruldu ya. Bu kağıt ne tarafında buranın? Nerede lan? Nerede? Anan sen. Oh! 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 Ananı senin. Sülalenin oh. Ananı ya. Bunun çöpçüsü. Hakikat. Ya müzik girdi ya, müzik girdi ya. Neyse buradan sonra tuvalete geçiyoruz abi. Tuvalette kesin yakalayacak beni, kesin. Belamı orada, neyse gidiyoruz hadi. Nerede lan? O şeyin su tankının içine girmiş ama. Ayağı gözüküyor. Oba, biz burada yok oluruz hacı. Bizi burada yer bu. Abi bir daha korkarsam çıkacağım, hiç dayanamıyorum şu an. Ay ay. Ananı. Oo oo. Aşırı korkuyorum şu an. Burada çıkacak. Önceki videoda burada çıkmıştı. Bu çocuğu.
Abi burada da yok. Aa, orada lan. İlk defa sandalyede görüyorum kağıdı. Aba o. O. Aa! Oo. Abi çok korkuyorum şu an. Şuraya doğru gidelim. Az önce buraya bir yere geçtim. Abi şu an jumpscare atmasını bekliyorum. Bu arada sadece ananı senin ya. Of, çok fazla sansür çıktı ya. Tam biz bittik ya. Artık kapatacağım. Hatta jumpscare atmadan kapatayım artık. Space quit. Oh, işte bu kadar arkadaşlar. Ben en fazla bu kadar oynayabilirim. En fazla. Hiç istemiyorum da oynamak. Sikerim böyle işi. Bunlar ne lan? Ben basıyorum öyle rastgele. Oo. Oo, Alt F4.